AK Parti seçim çalışmalarına devam ediyor. on dört Mayıs'ta yapılacak yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimi için teşkilat temayül yoklaması gerçekleştirildi.
AK Parti aday adaylığı başvuruları sona erdi ve sıra temayül yoklamalarına geldi. Şu anda Karatay Spor ve Kongre Merkezi'ndeyiz. Yoklamalar burada görmüş olduğunuz alanlarda elektronik ortamda alınıyor.
AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yüzde ellinin çok üzerinde bir oyla yeniden göreve seçileceğini ifade etti. Temayül yoklaması hakkında ayrıntılı açıklama da yaptı.
yüz seksen iki birinci tercih, ikinci tercihle beraber iki yüz yedi aday adayımızın olduğu bu temayülde üç bin iki yüze yakın teşkilat mensubumuz bu aday adaylarının içinde en fazla on ismi tercih ederek bu tercihlerini online üzerinden yapmış olacaklar.
AK Parti Grup Başkan Vekili ve Tokat Milletvekili Özlem Zengin ise AK Parti'nin e-temayülü en iyi yapan partilerin başında geldiğini vurguladı. Zengin, AK Parti Genel Merkez adına bugün Konya'dayız. Konya için önemli bir gün. E-temayülü Türkiye'de en iyi yapan partilerden bir tanesiyiz ve her dönem geliştiriyoruz dedi ve ekledi.
Şu anda saat onda başladık temayülümüzü yapmaya ve saat on altı itibariyle genel merkezde ekranlarımızda her bir ilçemiz için ne kadar oy kullanıldığını, hangi adayımızın ne oy aldığını göreceğiz.
seksen bir ilde eş zamanlı gerçekleştirilen Konya'da otuz bir ilçe teşkilatının oy kullandığı temayül yoklamasında AK Parti Konya Milletvekilliği aday adayları hem kendilerini tanıtma imkanı buldu hem de broşürler dağıtıldı.
Ülkemizin de geleceği adına on dört Mayıs çok önemli. Bizler de AK Parti'nin aday adayları olarak burada bu temennilerle e, önümüze bakıyoruz, yol alıyoruz. E, Rabbim adımlarımızı hayra vesile kılsın.
Yaşar kardeşime başarılar diliyorum.
Allah razı olsun.
Memleketimiz için hayırlı olsun. Bizler araçız.
Evet, evet.
Amaç memleketin selameti, Sayın Cumhurbaşkanımızın rekor oyla tekrar Cumhurbaşkanı olarak seçilmesi.
Hı hı.
Bizler de bu yolda vekil adayı, adayı olarak, kısmet olursa vekil adayı olarak elimizden geleni yapacağız.
İlimizde bulunan ilçe ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Tüm teşkilatlarımızı gezdik. Teşkilatlarımızın kanaati bu noktada çok önemli. İnşallah desteklerine ve dualarına talip olduk. Sürecin vatanımıza, milletimize, devletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Türkiye yüzyılı tek yürekle devam etmek gerekiyor. Yani şu anda onu ancak başkanımız devam ettirebilir. Çünkü karşı taraf yedi kişilik bir grupla ülke yönetilmez. yedi kişi bir araya gelmiş ülkeyi yönetmeye çalışıyor. Bunlar zaten hükümet olmaz ama o seçilseler bile, Cumhurbaşkanı olsalar bile bir sene bile ilerlemez. Yani bir sene içerisinde geri tahminim dağılır yani bu koalisyon. İşte biz de Türkiye için hemen şimdi diyoruz ve AK Parti'den aday adaylığımızı koymuş bulunmaktayız.
Temayül yoklaması sonuçları Merkez Yürütme Kurulu'yla Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyelerinden oluşturulan alt komisyonlara sunulacak.
Buyurun.